Lover with you, love with you. Feels so true, feels so new. Love with you, love with you. Every moment just me and you.
Dondum.
Hareketli.
Dondum. Hesabı göster hesabı.
Kimin oğlusunuz lan?
Halil Halil Yunus Güller'i tanıyor musun?
Gülleri mi?
Yunus Güller. Çekiyor çekiyor.
Şu an onu birazdan göstertirim.
Ben bir yol daha atmayayım.
Ama
Atla.
Ben dur giyerken çekmem.
Tamam.
Ses koyuyor mu yoksa öyle mi? Uuu dondum.
Ara ara. Yani
Tamam.
Atla.
yani bir iki gün izlenim
Ben okulda YouTube'dan atarım onu.
Aç. Kendini gör. Üşümüyor musun sen lan?
Ya çek çek bir şey demez demez. Sen çekiyor.
To the city streets, we began to feel the
Seni çekiyorlar. Demez lan.
Buranın havası güzelmiş gerçekten ya.
fire.
Siz Antep'ten mi geliyorsunuz?
Antep'ten amcam geliyor.
Maşallah. Ya ne yapar?
Selamünaleyküm abi.
Güzel yerin var maşallah.
Nasılsın, iyi misin?
Direkt elemezsin.
İyi Allah şükür. Nasılsın? İyi misin?
İyi, çok şükür biz de.
<laughs> Bu soğukta bana şeye giriyor.
Oğlum ben niye kapatıyorum?
Çek gözünü çek. Git, git lan hasta olacaksın şimdi sen. Hadi koş üstünü değiştir.
Gidin. 2 saatten beri çekiyor.
Hadi yürü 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 git. Hasta olun ha. Ben bu havada buz gibi suya girilir mi?
Harbiden ha, hasta olursun bak.
Lan buraları çekme çekme. Beni çekiyor. Oğlum sonra senin YouTube'a atacağım.
Bu yol daha mı güzel burası? Buraya fazla gelen giden olmuyor herhalde.
Video kırpıyor mu abi?
Ee.
Ne?
Hepsini atıyor mu video kırpıyor mu?
Yok.
Kırparsın.
İyi gene.
Rüzgar var, iyi rüzgar var ya. Motor zor çekiyor benim bu. Basıyorum basıyorum gitmiyor rüzgardan.
Çek onu çek.
We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase.
The night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep.
Bir tane kocaman şey yaptılar diyor. Oldu mu? Orada kepçeler çalışıyordu o zaman. Görmedim. Az bir bakalım ne yaptılar oraya.
Bakalım.
Pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. Laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light. Pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. The moonlight, summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna be, we're gonna be two hearts running wild.
Yavaş <laughs> yavrum.
Lan yavaş git biraz. Toz dumana yaptın ya.
Vallahi ya. Lan su akıyor, su
Su mu akıyor? Evet, Su kurumuş burada.
Buradan geçerken biliyorum bayağı su vardı.
Bakın burada su kurumuş arkadaşlar.
Dışarıda konuşuyor.
He.
Demek ki sürekli buraya gelip gelip geçiyor.
Aha burada.
Aha burada su akıyor. Ne diyorsunuz dayı? Bayağı yüksek işte gördün mü? Geldin mi sen buraya?
Yok, ilk defa geliyorum.
İlk defa mı geldin?
Aynen öyle.
Ahmet sen buradan çok gördün. Buraları o pandemi zamanında buraları hep kapatmışlar. 3-4 yerden böyle boşaltmışlar. Geçmek buralar çilek mi oluyordu böyle
Never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake Back. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be. We're gonna be two hearts running wild. The moonlight, summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna be. We're gonna be two hearts running wild.
Nereden geliyor lan? Vallahi seni sormalı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Güle güle.